Bir cihan devleti olan ve 600 yıldan fazla bir süre 3 kıtada hüküm süren Osmanlı Devleti'nin tarihini bilmeden, günümüzde birçok devletin tarihini yazmak mümkün değildir. Osmanlı Devleti'nin varoluş süresindeki olayların doğru, tarafsız ve gerçek süzgeçlerden geçirilmesi, insanlık tarihinin karanlıklarına gömülmüş sırları aydınlatacak, şimdiye kadar doğru bilinen bazı değerlerin sorgulanmasını sağlayacaktır. Osmanlı Devleti nasıl doğdu? Neden bu kadar büyüdü? Dev bir coğrafyada ve birçok farklı kültürler üstünde egemenliğini uzun süre nasıl devam ettirdi?
Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu açıklamak için Büyük Selçuklu Devleti'ne kadar inmek gerekir. Anadolu'yu Türkler nasıl, hangi koşullar altında fethetmişlerdir? Çünkü Osmanlı Devleti'nin dinamikleri bu Anadolu fethine doğrudan doğruya bağlıdır.
Oğuz Türkleri, Maveraünnehir dediğimiz bölgenin ötesinde büyük kabileler halinde yaşamaktaydılar.
Türkmenler ilkin 1000 yıllarında Gazneliler Devleti'ne yardımcı asker olarak hizmet ederken İslamiyet'le tanışmışlar ve Müslüman olmuşlardır. Zamanla Ahmet Yesevi gibi erenler sayesinde Türkmenler arasında halkın anladığı bir İslamiyet, yeni bir kültür gelişmiştir. Bu Türkmenlerin İran'da ve Orta Asya'da kurulan Müslüman devletlerin hizmetinde olması, onların gelecek yüzyıllardaki esas görevini, İslam dünyasının koruyucusu olma görevini hazırlamıştır. Maveraünnehir'de ve Horasan'da 8. asırdan beri yerleşmiş olan Türkler, İran İslam kültürüyle yakından tanışmışlar, İslam ülkelerini korumak için meydana getirilmiş olan Ribat denilen hudut teşkilatına girmişlerdir. İslam'ın gaza ideolojisini böylece benimsemiş olan bu Türkmenler, sonraları Selçuklu Devleti'ni kurdular.
1040 tarihinde Dandanakan'da Tuğrul Bey'in zaferiyle başlatırlar Selçuklu Devleti'ni. Fakat aslında ta 8. yüzyıldan beri bu hudutlarda Türklerin İslam tarafına geçip İslam'ı müdafaa eden bir unsur olarak ortaya çıkması, Türklerin İslam tarihinde gelecekteki rollerini belirlemiştir. Anadolu'da daha sonra Osmanlı Devleti ile de hakim olan ideoloji, İslam'ı koruma, gaza ideolojisi olacaktır. Bunu belirtmek yerindedir ve lüzumludur. Bu ideolojiyi anlamadan Osmanlı Devleti'ni yahut Selçuklu Devleti'nin dinamizmini izah etmek, açıklamaya imkan yoktur.
Selçuk ailesinin liderliğinde bu Türkmenler kısa zamanda İran'ı ve Bağdat'ı zapt ettiler. 1055 yılında Tuğrul Bey'in kendisi Bağdat'a gelerek halifeyi hükmü altında tutan asileri bertaraf etti.
Sen İslam ümmetinin dini işlerine bakıyorsun, ben de İslam dünyasının koruyucusu oluyorum.
Tuğrul Bey'in halifeye söylediği bu sözler, Türklerin İslam dünyasında 1000 yıl boyunca üstleneceği siyasi egemenlik rolünü ortaya koyuyordu.
Selçuklu Devleti, Suriye'den Orta Asya'ya kadar büyük bir İslam devleti olarak kurulduktan sonra, Türklerin devletçiliği ve askeri gücü, çok eskiden İran'da ve İslam dünyasında gelişmiş olan bürokrasi, devlet idare usulleri ve kurumlarıyla birleşmiş oldu. Böylece İslam dünyası tarihte yeniden büyük bir güç olarak yükselmiştir.
Türklerin İslam'a getirdiği şey devlet otoritesi, töre, kanun ve disiplindir. Belirtilmesi gereken nokta devlet hukukunun ve törenin şeriat yanında bağımsız bir hukuk düzeni olarak yerleşmesidir. Orta Asya'da yasa, töre, tüzük dediğimiz doğrudan doğruya hükümdarın kendi iradesiyle koyduğu kanunlar ve organizasyon Türk devletlerinde hakim bir rejim haline gelmiştir. Osmanlı Devleti'nde bu geleneğin, yani şeriat yanında bir kanun rejiminin devamını göreceğiz. Bu İslam dünyası için yepyeni bir şeydir, bir gelişmedir.
Bundan sonra İslam dünyasının batıda Haçlılara karşı, doğuda Moğollara karşı koyması ve varlığını sürdürmesi Türk gücüne bağlı olacaktır. 10 asır boyunca İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenen bu cesur yürekli insanlar, İslamiyet'in sıkışıp kaldığı Orta Doğu coğrafyasından kurtulup ta Avrupa'ya kadar yayılmasına aracı oldular. Türk adı 6. yüzyılda Orta Asya'da hakim olan Köktürk Devleti'nden gelmektedir. Bu devletin bıraktığı Orhun kitabelerinde ilk defa Türk adını taşa kazılmış buluyoruz.
Ey Türk! Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında, ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kagan, İstemi Kagan oturmuş. Oturarak Türk milletinin ilini, töresini tutuvermiş.
Türk Oğuz beyleri, milleti işit! Üste gök batmasa, altta yer delinmese, Türk milleti ilini, töreni kim bozabilir?
6 ila 8. yüzyıllarda Avrasya'da Köktürk egemenliği altında yaşayan kabileler bu devletin adını almışlardır. Bütün bu bölgedeki halkların kimliğini bu Köktürk devleti belirlemiştir. Köktürk egemenliğindeki bu kabileler sonradan Karluklar, Çigiller, Türkmenler gibi yeni kabile federasyonları oluşturdular. Fakat bunların hepsine vaktiyle Köktürk devletine bağlı olduklarından tarih kaynaklarında Türk denmektedir. Macarlar Volga kıyılarından kalkıp Avrupa'ya, Macaristan'a geldikleri zaman aralarında bazı boylar Türk kabilesiydi. Bundan dolayı Bizans kaynakları daha 10. asırda bu Macarlara Türk adını vermişlerdi.
Osmanlı Devleti'ne Türk denmiş midir? Bu devlet bir Türk devleti midir? Tabii, kuşkusuz. Aşık Paşazade bile açıkça devleti kuran Osmanlı halkını Türk olarak adlandırmaktadır.
Yıldırım Bayezid'in 1396 Niğbolu zaferinden sonra Batı'da Latince kaynaklarda kendisine Türk İmparatoru anlamına gelen İmparatorum Türkorum deniyordu. İlk Osmanlılarda Türklük bilinci bir kimlik olarak mevcuttu. Ama Orta Çağ'da devleti kuran hanedan, Osmanlı Devleti, Selçuklu Devleti gibi devlete kendi ismini veriyordu. Fakat bunun üstünde genel kimlik Türklüktü.
Orta Çağ'da devlet bugün anladığımız anlamda milli devlet değildir. Osmanlı Devleti'ni kuran, o siyasi gücü temsil eden hanedandır ve Osmanlı Devleti de bir hanedan ismi olarak Osmanlı Devleti olarak anılmaktadır.
Bir hanedan, devleti kurduktan sonra siyasi egemenliğini geniş bölgelere yayabiliyor, birçok milleti kendi hakimiyeti altında toplayabiliyordu. O zaman hanedan kendisini etnik bakımdan bağlı olduğu ulustan ayırıyor ve kendini bütün bu milletlerin üzerinde ortak egemenliği temsil eden bir imparatorluk olarak belirliyordu.
Osmanlılar Balkanları fethettikleri zaman bu politikayı benimsediler. O zaman Ortodoks Kilisesi'ni yerinde bıraktılar. Hristiyan halka çok hoşgörülü davrandılar. Yani Türkler kadar, Müslümanlar kadar onları da aynı şekilde himayeleri altına aldılar. Böylece Balkan milletleri de Osmanlı Sultanı'nı kendi hükümdarları olarak tanımaya başladılar. Ve bu seviyeye geldiği zaman devlet artık imparatorluk haline almıştır. Artık hiçbir etnik grubun çıkarını, egemenliğini temsil etmemektedir.
Selendinin buğdayları saz gibi vay vay. Selendinin sarı sarı samanı vay vay. Gene geldin ayrılmanın zamanı. Gene geldin ayrılmanın zamanı.
Osmanlı Devleti idarede devlet dili olarak Türk dilini kullanmıştır. Fakat 20. yüzyıla kadar Osmanlı Hanedanı daima kendini Osmanlı ideolojisine bağlı tutmuştur. Bunu yapmasa Araplar, Balkan milletleri bu hanedana karşı gelirdi. Hanedan kendi hakimiyetini devam ettirmek için Türklük değil fakat Osmanlılık esasına bağlanmak zorundaydı. Osmanlı'nın çok uluslu bir imparatorluk haline gelmeden önceki devirlerde Anadolu'ya göç eden Türkmen boylarından biri olduğu zaten bilinmektedir. 1030'lardan itibaren göçebe Türkmenler büyük kitleler halinde Anadolu'ya göç etmeye başlamıştır. Bu Türkmenleri Orta Asya'dan, Azerbaycan'dan Anadolu'ya getiren unsurlar nelerdir?
Göç eyledik Altaylardan, göç eyledik Altaylardan, çoluk çocuk yaşlı kızan, çoluk çocuk yaşlı kızan, kararımız Anadolu, vatanımız Anadolu.
Bu sorunun cevabı Osmanlı Devleti'nin nasıl doğduğuna ve çok kısa zamanda bir beylikten nasıl büyük bir imparatorluk haline geldiğine de ışık tutacaktır.
Yol bulursak yıldızlara.
Suriye, Irak, İran, Maveraünnehir, Hazar'ın doğusu ve batısındaki bölgeler Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun sınırları içindeydi.
Gaza idealini benimsemiş olan savaşçı Türkmenler, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Bizans'a karşı uç bölgesi olan Irak'ta, Suriye'nin kuzeyi ve Azerbaycan'da çok yoğun bir şekilde yerleşmişlerdi. Yeni yerleşim alanları aramak üzere geldikleri Azerbaycan'ı böylece Türkleştirdiler. Bu Türkmenlerin başında evvela Türkmen kabile reisleri vardı ki, bunlar ileride tanınmış kumandanlar olarak sivrilecektir. Fakat aynı zamanda hanedana küskün olan Kutalmışoğulları Azerbaycan'a gelip Bizans'a karşı akınların başına geçtiler. Gazayı ideal olarak benimsemiş olan Türkmen savaşçı grupları, önlerinde yayılmalarını engelleyen ve aynı zamanda Hristiyan bir devlet olan Bizans'ın Doğu Anadolu'daki topraklarına devamlı akınlar yapmaktaydılar. Oysa bir süre önce Irak ve Suriye'nin kuzeyini tekrar eline geçiren Bizans İmparatorluğu, İslam dünyasını doğuya doğru gerilemek zorunda bırakmıştı. Türkmenler gelince bir karşı saldırı ortaya çıkmış, Bizans'la İslam arasındaki bu uzun mücadeleyi şimdi Türkler üzerlerine almışlardı.
Selçuk Türkmenleri İslam dünyasındaki egemenliklerini meşrulaştırmak için bu Hristiyan devletine karşı savaşı, gazayı bir ideoloji olarak devam ettirmek zorundaydı. Türk tarihinin gelişmesinde nihayet Osmanlı Devleti'nde gaza ideolojisinin önem kazanması bundan kaynaklanmaktadır.
Selçuklu akınları zamanla bir fetih ve yerleşme haline dönüştü. Böylece Doğu Anadolu'da ilk Türkmen beylikleri kuruldu, bölge kuvvetle Türkleşti. Anadolu fethinin ilk safhası, Doğu Anadolu'nun fethiyle böylece başlamış oluyordu. Bizans'la bu mücadele gittikçe şiddet kazanmış, Türkmen akınları Kayseri ve Ankara'ya kadar uzanmıştı.
Nihayet 1071 yılında Bizans İmparatoru Diyojen bizzat ordunun başına geçerek Doğu Anadolu'ya geldi. 1071 yılında Malazgirt Meydan Savaşı Anadolu için yarım yüzyıldır devam eden bu mücadelenin ilk kesin karşılaşmasıdır. Malazgirt'te iki hükümdarın, Alparslan'la Romen Diyojen'in arasındaki meydan savaşı Türkler lehine sonuçlandı. Bizans İmparatoru tutsak edildi. Bu büyük bir zaferdi. Selçuklu Sultanı Alparslan Bizans İmparatorunu affetti, serbest bıraktı.
Bu akıllıca bir politikaydı. Romen Diyojen'e karşı Bizans'ta rakipler ortaya çıktı. Bizans'ın iç kargaşalığa düşmesi Anadolu'nun fethini kolaylaştıran bir faktör oldu. Rakip generallerden bazıları Selçuklularla işbirliği yaptılar. Malazgirt, Bizans direnişini tamamıyla kırmış oldu. Bundan sonra bütün Anadolu Türkmenler önünde açılmış bulunuyor. Malazgirt'in tarihi önemi buradadır.
Böylece Anadolu'nun yerleşme tarihinde ülkenin tümüyle Türkleşmesine yol açan yeni bir dönem başladı. Birbirlerinden bağımsız askeri önderlerin yönetimindeki çeşitli Türk boyları kuzeyden, Azerbaycan'dan Anadolu topraklarına girdiler ve Ege'ye kadar yayıldılar. Bunların yerleştikleri bölgeler sosyal geleneklerine göre beylerinin adını aldı. Kapadokya'da Danişmentiler, Doğu Anadolu'da Saltuklular, Diyarbakır çevresinde Artuklular beyliklerini kurdular. Batı uçlarında Kutalmışoğlu Süleyman Şah, bu akıncı kuvvetlerinin başına geçerek Anadolu'da kendisi için yeni bir ülke kurmak idealini benimsedi. Büyük Selçuk tahtını ele geçiremediği için hiç olmazsa burada Anadolu'da yeni bir devlet kurabilirdi. Malazgirt'ten kısa bir zaman sonra 1075 yılında İznik'i fethetti ve payitaht yaptı. Bizans bu kadar yakınına gelerek İznik'te devletini kuran Süleyman Şah'ın yarattığı büyük tehlike karşısında Hristiyan dünyasına başvurdu.
Hristiyanlığın bir kalesi olan İstanbul'un tehlike altında olduğunu duyurdu. O zaman Avrupa, ekonomi bakımından çok gelişmiş olan İslam dünyasından geriydi. Yağma hırsıyla ve Hristiyanlık Haçlı ideolojisiyle Avrupa'dan büyük Haçlı kitleleri harekete geçti. Haçlı ideolojisi sözde Bizans'ı, Hristiyanlığı kurtarmak, Filistin'i almak, İsa'nın mezarını kurtarmak gibi Gaza'nın karşı ideolojisiydi. İlk Haçlı seferleri doğrudan doğruya Filistin'e yönelmişti. Selçuklular 1097 yılında Haçlıların İznik'i ele geçirmelerini ve tekrar Bizans'a geri vermelerini önleyemediler. Bundan sonra Batı Anadolu, Haçlıların yardımıyla tekrar Bizans'ın eline geçti. Konya'ya kadar gerileyen Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nın merkezi Konya oldu. Bu gerileyiş, Anadolu'daki Türkler için kötü olmasına karşılık, bir zamanlar Selçuklu Sultanı Süleyman Şah'ın İznik'te hakim olmuş olması, Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesine hız kazandırmıştır.
Eskişehir, Bitinya bölgesindeki Türkmen kabileleri Süleyman Şah'ın payitahtı olan İznik'i geri almak, Süleyman Şah'ın devletini canlandırmak için çalışacaklardır. İznik, buradaki Türkmenler için yeniden fethi gerekli bir kutsal hedef olacaktır. Osman Gazi'nin etrafında toplanan uç savaşçılarının son gayesi İznik'i geri almaktı. Osman, en eski Osmanlı rivayetlerinde kendi soyunu Süleyman Şah'a bağlar. Tabii bunun aslı yoktur. Fakat onun hangi siyasi geleneği benimsemiş olduğunu göstermesi bakımından bu nokta çok önemlidir.
Bir hanedana bağlı olmak ya da onun soyundan gelmek, öteki beyler karşısında Osmanlı hanedanının saygınlığını yükseltmek açısından çok önemlidir. İleride üç kıta üstünde yüzyıllarca hüküm sürecek Osmanlı Devleti'nin temellerinin hangi ilkeler üzerine oturması gerektiği daha Osman Gazi döneminde ortaya çıkmıştı.
1180 yılında Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nın batı sınırları Eskişehir üzerinden Isparta, Denizli ve Beyşehir bölgelerinden geçiyordu. Selçuklular Bizans'ta olan sınırlarına Türk boylarını yerleştirerek uç beylikleri kurmuşlardı. Bu beylikler önderleri yönetiminde sınırları koruyor, aynı zamanda Bizans arazisi içine gaza akınları yaparak yeni topraklar kazanıyorlardı. Kuzeyde ise ilk Anadolu fatihlerinden birisi olarak Gaza'yı temsil eden Danişmentoğulları büyük bir kuvvet halinde sınırlarını Amasya ve Tokat'a kadar genişletmişlerdi. Fakat zamanla Konya Selçuklu Devleti Danişmentlileri kendi egemenliği altına alarak güç kazandı. Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nda var olan bazı üstün nitelikler, diğer beylikler karşısında onun merkezi bir güç olarak iyi teşkilatlanmış, otoritesini her tarafta kabul ettirmiş bir devlet olarak ortaya çıkmasını sağladı. O dönemde devlet kurucusu ya da devletin sahibi olarak hanedanların önemli bir yeri vardı. Anadolu Selçuklu sultanlarının daha sonra kurulan beylikler üzerinde egemenliği, Selçuk Hanedanlığından gelmesinin bir sonucuydu. Beyler karşısında sahip olduğu bu saygınlık, Konya'daki Selçuklu Sultanı'nın diğer Türkmen kabileleri karşısında hükümdar olarak tanınmasını sağlamıştı. Zamanla Konya Selçuklu Sultanı, İslam dünyasının her tarafından gelen bürokratlar sayesinde güçlü bir merkeziyetçi, bürokratik idare kurmayı başardı. İşte bu merkeziyetçi, bürokratik idare sayesinde Konya Sultanlığı 12. yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'daki Türk Birliği'ni gerçekleştirdi. Anadolu Selçuklu Devleti, İslam kültürünün en yüksek kurumlarıyla İslam devletlerinin en medenilerinden ve en kuvvetlilerinden biri olarak ortaya çıktı.